Abdülhamit halkını düşünmüyor. Abdülhamit kendisinden başka kimseyi düşünmüyor. Bütün hakların ve insanlık hislerinin üzerine basarak geçiyor. Milletin refahı en son düşüneceği şey. yirmi dört milyon Osmanlı Kızıl Sultan'ın egoistliğinin kurbanı olmuştur. Abdülhamit halkını demir ökçeler altında ezilmeye mahkum bırakmıştır.
Paris'te yeni bir şey söylemeyecekler. Bugüne kadar gazeteler vasıtasıyla bizi halkı düşünmemekle suçladılar. Halbuki biz ete, ekmeğe, pazardaki her şeye zam gelmesin diye didindik. Milletimizin refahı için okullar açtık. Şehirlere su gelmiyordu. Çeşmeler yaptık. Fabrikalar açtık. Camiler inşa ettik. Merhum Halil Rifat Paşa'nın gidemediğin yer senin değildir sözünü söyledik ve Anadolu'ya yollar yaptık. Tren istasyonları yaptık. Şimdi bizi milleti düşünmemekle suçlarlar.